Bir gece yarısı gidişin böyle olmayacaktı. Daha sarılacaktık. Daha öpecektim al yanaklarından. Hep yok desem de sen demeden öpecektim seni belki de. Gidişin böyle ani olmamalıydı. Kırmızı sevdiğini bilirdim ama her yerin alkan olmamalıydı. Ben ki sarılmak isterken git demiştim sana. Belki de alışmam lazımdı. Bir sabah, bir sabah geldiğin gibi gel ne olur. O güldüğün ilk gün gibi gül. Kurban olurum diye kollarını yine aç bana. Gitme böyle ansızın ne olur. Gittiğin yollardan geri dön. Bir kez daha sarıl de bana. Bir kez daha bak gözlerime, mis kokulum de bana. Özledim de ama toprağı benden daha çok sevme ne olur. Geri dön. Ellerimi boşa çıkarma. İçimde hançer gibi saplanmış yaralar bırakma bana. Yeterince melek var zaten. Sen de melek olma. Benim hatalarımı affet. Bir kez gel rüyama. Dargın gitme bana. İçime dert etme sevemediğimi, öpemediğimi. İçime dert etme gözüne baka baka sen benim canımdan bir parçasın diyemediğimi, yanındayken bile yanına gelemediğimi. Son gördüğümde yeşiller sana hiç yakışmamıştı. Belki de ondan olsa gerek yeşiller allara boyanmıştı. Her yerde ayrı bir parçan kalmıştı. Böyle giderim deme bana. Son gördüğüm halinle değil, sarıl bana dediğin halinle gel rüyalarıma. Beni rüyalarımda çağırma kaybolduğun yollara, alıştığın karanlıklara ve her gün sarıldığın o soğuk topraklara. Beni benim derdimle vurma, gel ama unutmak istediğim halinle değil, görmek istediğim halinle gel rüyalarıma. Bu azapla bırakma beni.
Beni Yaradan'a şikayet etme. Şikayet etme acımasızlığımı, haddimi bilmeyen sözlerimi, çocuksu yaramazlığımı. Ben sana yaşarken sarılamadım, sen ruhunla sarıl bana. Toprak altında olduğunu hatırlatma. Ya rüyalarımda unutmama izin ver, ya da gel öp beni ruhunla. Hep öpmek istediğin gibi. Ben sana alışamadan, yokluğuna alışmaya çalışsam da alışamadım. Yaramın olduğu yerlerden yaralama beni. Ben seni sen yaşarken sevmeye yetişemedim. Ama sen ruhunla sev beni. Ruhunla sev beni. Belki yarın sarılırım diye ertelediğim gün seni kaybettiğim gün olacakmış, bilemedim. Yüreğim sana koştu ama bedenime hadi sen de git diyemedim. Bayramda öpeceğim dediğim gün kıyametim kopacakmış, göremedim. Beni ayıbımla vurma. İlk geldiğin gibi sev ne olur. Bir kez olsun canım de rüyalarımda. Ben seni dünya gözüyle sevemedim. Sen beni ruhunla sev ne olur. Çağırma beni karanlıklarına. Ben sen gibi kıyamam. Ne canıma, ne canıma can yaptıklarıma. Affet beni. Çağırma beni dönüşü olmayan yollarına. Affet beni. Artık severek gel rüyalarıma. Artık severek gel rüyalarıma.